Karşınızda Kurt Tommy.
Hadi gösterin kendinizi. Hadi.
Hadi hadi hadi. Göster kendini.
Kendini beğenmiş hızlı yarışa katılmıyor.
İşte hızlı geldi. Hadi bastır hızlı.
Bir köstebeğin gücünü asla hafife alma.
Çekil önümden.
Ha?
Yaşasın.
Tebrik ederim.
Tebrik ederim.
O kadar sevinme. Dünyada senden çok daha güçlü ve hızlı yarışçılar olduğunu biliyorum.
Ha, ha.
Neydi bu böyle? Ah!
<laughs> Tommy. En sevdiğim arkadaşım Tommy. Hoş geldin.
Merhaba, kasabanın en hızlı ikinci yarışçısı Köstebek Spunky. İşler nasıl?
Bilmiyorum. Buna sen karar ver istersen.
<laughs>
Buralarda ne kadar kalacaksın?
Bilmiyorum. Galiba sonsuza kadar. Babam burada bir iş teklifi aldı. Bizimkiler yakında Zippy'ye taşınacak.
Gerçekten mi? Buna çok sevindim. Burası iyice şenlenecek.
Mutlaka tanışmamı istediğin şu çocuk. Kimin nesi?
Adı Hızlı. Kendini bir şey sanan şımarık ve sevimsiz bir Vroomi.
Kim bu arkadaş Spunky?
Bu benim en yakın, en iyi, en sevdiğim, en süper, en güvendiğim, en en birinci arkadaşım Tommy.
Vay, hızlı bir arabaya benziyorsun. Gerçi bizim hızlı kadar olmaz ama idare eder işte.
Tabii ki öyle. Ne dedi? Fena değil mi?
Bir dakika. Kim bu hızlı denen çocuk?
Ha?
Uh-oh.
Merhaba Hızlı. Bak bu en yakın arkadaşım Tommy. Kendisi Zippy kasabasının görüp görebileceği en hızlı arabadır. Tommy, bu da Hızlı.
Memnun oldum Tommy.
Ben de. Spunky senden söz etmişti. Sanırım hız konusunda iddialıymışsın.
Eyvah eyvah. Ben bu konuşmanın sonunun nereye varacağını biliyorum galiba.
Evet, ben de öyle.
Bence bundan sonra en hızlı araba benim havalarından vazgeçsen iyi olur Hızlı. Şimdi en hızlı kim göreceğiz? Hazır. Başla.
Evet, tahmin ettiğim gibi güçlü ama şampiyon değil.
Evet. Tahmin ettiğim gibi iyi bir yarışçı ama viraj alamıyor. <laughs> Görüşürüz.
Evet, hızlı iyi ama Tommy virajları çok daha hızlı alıyor ve her seferinde arayı biraz daha açıyor. Baksanıza.
Ne? Olamaz, gözlerime inanamıyorum.
Aa, ben de inanamıyorum ama galiba hızlı bu yarışı kaybetti.
Olamaz. Bu mümkün değil.
Böyle bir şey gerçek olamaz.
Evet, bence artık bu tartışma bitmiştir arkadaşlar. <laughs> Zippy kasabasında en hızlı arabanın kim olduğunu Tommy en güzel şekilde gösterdi.
Dur bakalım, acele etme. Her şeyden önce bu hızlının gün içindeki ikinci yarışıydı. Yani pistte yorgun çıktı. Buna rağmen birinciliği kıl payı kaçırdı. Bu yüzden Tommy'yi en hızlı araba ilan etmen haksızlık olur.
Sen onu benim külahıma anlat. Tommy kazandı işte.
Ha?
Tamam, tamam. Ne teklif ediyorsunuz?
Bugün her ikisi de dinlensin. Yarın eşit şartlarda yarışsınlar. Zaten yarın gençler yarışı var. Bence ona katılmaları daha iyi olur.
Anlaştık. O halde yarın görüşürüz hızlı. Ah, yoksa yavaş mı demeliydim? <laughs>
Olamaz.
Bakın çocuklar, Tommy aerodinamik yapısından dolayı virajları çok daha hızlı alabiliyor. Ve böylece frene bastığı halde açığa savrulmadan, hız kaybetmeden dönüş yapıyor. İşte burada açıkça görülüyor. Hızlıysa sert bir şekilde frene basma ihtiyacı duyuyor ve Tommy onu yakalıyor. Hızlının virajda sert fren yapmasını önlemeliyiz. Şimdi herkes kafasını çalıştırsın ve yeni taktikler bulmaya çalışsın. Hızlının bu açığını kapatmasını sağlarsak birinci olur.
Hızlı. O özel tekerlekleri denesene. Onlarla frene basmadan virajları dönersin. <laughs>
Hayır. Tommy'yi hiçbir ek donanımdan yardım almadan kendi gücümle yenmek istiyorum. Benim için gerçek zafer odur.
İyi misin? Bir şeyin yok değil mi?
Ne oldu, iyi misin ha? İyi misin?
Bak ne söyleyeceğim. Viraja girerken şasini biraz alçalt. Böylece hem daha az savrulursun hem de hızını ayarlarsın.
Aa, iyi fikir. Bundan sonra öyle yapacağım. Aa!
Göreceksin Tommy. Arkadaşlarımın yardımıyla geliştirdiğim taktikler sayesinde seni geçeceğim.
İyi akşamlar bayanlar baylar. Karşınızda yorumcunuz Jay. Yarışçılarımız büyük yarış için hazırlanıyorlar.
Dünkü yarışta kendimi hiç zorlamamıştım. Bakalım bugün ne olacak?
Yeşil ışık. Başla! Hızlı büyük bir hızla öne geçiyor. Ve Tommy bir atakla hızlıyı geçiyor. Şimdi yine hızlı önde. Tommy geçti.
Aa, dayanamayacağım. Yarış o kadar çekişmeli geçiyor ki bakamıyorum bile.
Tamam, sen gözünü kapa, ben sana neler olduğunu anlatırım.
Ha, inanılmaz şeyler oluyor. Hızlı virajda kaydı ve şu anda en arkada toparlanmaya çalışıyor.
Aa, çok kötü. Sanırım virajda kullanacağı yeni teknikte yeteri kadar ustalaşamamış.
Ben de öyle düşünüyorum.
Aa.
Yarışçılar lastik değiştirmek üzere pit stop'a giriyorlar.
Şu özel lastikleri taktır hızlı.
Şu anda sıralamada sondasın.
Hayır olmaz. Tommy'yi kendi sürüş tekniğimle yenmek istiyorum.
O halde bir aslan kadar yürekli, bir çita kadar hızlı olacak ve asla pes etmeyeceksin.
Elbette. Birincilik kürsüsünde görüşmek üzere arkadaşlar.
Başarılar.
Hızlı bu kez tüm gücüyle bastırıyor. Ve şimdi ikinci sıraya yerleşti.
Özel lastiklere ihtiyacım yok. Öğrendiğim yeni tekniği kullanacağım.
Dur bakalım ufaklık. Beni kolayca geçebileceğini mi sanıyorsun?
Asıl sen beni geçebileceğini mi sanıyorsun?
Ve son tura girildi. Tommy önde. Ve hızlı yarışı kazandı. Hızlı birinci, Tommy ikinci. Müthiş bir yarış oldu. İnanılmaz bir sürüş tekniğiyle genç şampiyonumuz bu unvanı hak ettiğini ispatladı.
Tebrik ederim Hızlı. Çok çalıştın ve sonunda bu önemli yarışta kazanmayı başardın. Üstelik hiçbir ek donanıma ihtiyaç duymadan başardın. Seninle gerçekten gurur duyuyoruz.
Evet doğru. Bileğinin hakkıyla kazandın. Kullandığın tek şey kendi aklındı.
Hızlı. Bu yarışı kazanmış olabilirsin. Ama artık ben bu kasabadayım. Her zaman ensende olacağım, bunu unutma. Benim adım Kurt Tony.
Tommy, yerinde olsam doktora gidip boğazıma bir baktırırdım. Sesim berbat çıkıyor da. <laughs>